Romantik ilişkiyi elde etmeyi isteriz. Bununla birlikte bunu elde etmek için çaba gerekir. Bu beş adımı atarak ve bunları alışkanlık haline getirerek romantik bir ilişkiye yelken açıyor olabilirsiniz. bir. Güçlü iletişim kurun. Bolca partnerinizi dinleyin. İsteklerinizi konuşun. Varsa sorunları görüşün ve çözüme ulaştırın. Gün içinde konuşun, mesajlaşın, arayın. iki. Küçük detaylara önem verin. Basit görünen küçük şeyler aslında romantik bir romantik ilişkiye giden çok önemli detaylardır. Sevmek ve sevilmek küçük detaylarda hissedilir. Eve yorgun mu geldi? Hemen sarılın ve ona destek olun. Kendini iyi hissetmiyor mu? Yaslanacağı omuz olun. üç. Sevginizi gösterin. Nelerden hoşlandığını bilin. Bunu yapmak için vakit ayırın. Sevgiyi göstermenin yüzlerce farklı yolu var. Bunları bilin ve uygulayın. dört. Sevdiğinizi söyleyin. Onu ne kadar beğendiğinizi anlatın. Birlikte olduğunuz anlarda ne kadar şanslı olduğunuzu söyleyin. Çünkü sürprizlerle ilişkiyi besleyin. Ben zaten seviyorum. Onu biliyor diyerek tembellik yapmayın. Sözler ve gözler çok güçlüdür. beş. Değerli olduğunu hissettirin. Anlamak için çaba gösterin. İyi dinleyin. Onu duyduğunuzu anlasın. Sorular olduğunda konuşun. Ve ertesi güne sorunu bırakmayın. Güne başlarken basit görünen içten bir günaydın demek bile ilişkiyi güçlendirir ve değerli hissettirir. Evet, romantik ilişkileri dizilerde veya filmlerde sanarız ama ev ödevlerimizi yaparak işe başlayabiliriz. Bunun için önce istemek, sonra da bu isteğe uygun çabalamak gerekir.